Kahve iyi bir bronkodilatasördür. Yani akciğerlerdeki lobları. Peki bugünkü koşullarda insanların kahve tüketimindeki problemin ana gövdesi şu. Kahve ve çay e, konusunda kahvenin gerçek saatini bana soracak olursanız sizlerle bu kahve tüketiminin yanında e, böyle yapabileceğimiz başka ne var sorusunun cevabı düşük dozda bir insanın şekerli bir çay içmesi de, şekerli bir kahve içmesi de bence asla patolojik değildir. Yanlış bir davranış değil. Yeter ki çayın ve kahvenin tüketimiyle ilgili bilinen bazı yanlış yaklaşımlar var. Kimisi kahveyi tamamen kötüler, kimisi çayı kötüler. Aslında bütün bunlar için kendilerince bazı sebepleri vardır ancak e, yaşamın bir akış gerçeğini görmezlikten geliyoruz. Bir insan alışmış ve günlük iki üç fincan kahve içiyor ya da americano içiyor veyahut da filtre kahve içiyor. Ve bu kişi bizim bir videomuzu dinliyor ya da bir yerde bir bilgi alıyor ve kahvenin son derece aslında osteoporozun sebebi olduğunu, osteoporoza yatkınlığı artırdığını öğreniyor. Veyahut da içindeki o yanmış kahvenin içindeki akrilamitten kaynaklanan kanserojen riskinden bahsediyor. Veyahut da oluşturduğu o e, diüretik etkisi ki kafeinden geliyor bu diüretik etkisi. Diüretik etkisi yani idrar söktürücü etkisiyle vücudu soğuttuğu, vücuttan suyu çekip aldığı ve bu nedenle de yaşlandırıcı hızı yüksek içecekler grubuna girdiğinde ulaşıyor. Veyahut da kahveyi içerken maalesef asidik karakterde olmasından kaynaklı da bol miktarda kalsiyum harcamasına sebebiyet verip kalsiyumları harcıyor. Harcadığı kalsiyumlardan kaynaklanan nedenlerle de evet e, bizlerde kemik erimesinin bir sebebine de dönüşüyor. Dolayısıyla vücut asidozu, asidozu da sokuyor. Aslında uzun vadede e, asidoz biliyorsunuz kanser gen replikasyonu içinde, kanserleşen hücre yapıları içinde aranan bir ortamdır. Bunu da oluşturmuş oluyor. Yani bütün bunları bir anda bir kişiye yüklediğiniz zaman kahve iştahını kaybediyor. Oysa Kahve iyi bir bronkodilatasördür. Yani akciğerlerdeki lobları, alveolleri açıyor. Yani bu gayet güzel bir şey. Sonra kalbe iyi güç veriyor. Damar sistemlerinde vazokonstriksiyon etkisi belirgin bir düzeydedir. Ve bu nedenlerle de aslında iyi bir kardiyoprotektif dediğimiz etkiye sahiptir. Burada yapmamız gereken şey kişinin doz ayarını gerçekleştirmek. Yani günde iki üç fincan içene bunu günde bir fincana çekmek, hiç içmeyenlere de haftada iki üç defa içmelerini sağlamak. Çünkü e, aslında kahve bir taraftan da karaciğer detoks sistemlerinin harika bir uyarıcısıdır da. Yani e, detoksifikasyonu karaciğer yapar. Dolayısıyla karaciğeri e, birazcık çalıştıran bir içecektir. Bu yönüyle de aslında e, ben çokça önerdiğim bir içecek grubuna girmiş oluyor. Ama ne, ne kadar yani buradaki miktar son derece aslında haftada yani minimum iki üç fincan, dört beş fincana kadar da çıkılabilir. Ama günde iki üç fincana gelene hayır derim. Peki bugünkü koşullarda insanların kahve tüketimindeki problemin ana gövdesi şu. Sabah kahve ile uyanmak zorunluluğu, problem bu. Yani ben kahvemi içmeden uyanamıyorum demek aslında yani benim bakış açıma göre inanılmaz bir patoloji bu. İnsanlar sabah gözlerini açtıklarında hayata uyanacak enerjiyle dolmak üzere. Yani o enerjiyi doldurmuş olmalı. Yani pil şarj olmalı bütün gece. Bu şarj olması gereken kişi sabah bitmiş bir pille uyanıyorsa burada sizce de bir sorun yok mu? Sorun kişinin o gece uykusundaki verimsizlikten kaynaklanıyor. Veyahut da karaciğer detoks sistemlerinin iyi çalışmamasından kaynaklanıyor. Veyahut da kabızlığa ait toksin akımının, toksin geçişinin son derece aktif olmasından dolayı vücut temizlemeye vakit, temizlemeye enerji bulamadığından kaynaklanıyor. Veyahut da gece temizleyici, onarıcı gıda grupları ile ilgili vücut onarım fazında yeterince malzeme bulamadığı için yattığın gibi kalitesiz, yat, kalktığın gibi kalitesiz kalkmışsındır. Bu nedenlerle sen sabahı karşılayamamışsındır üstadım. Dolayısıyla bir sabah bir insanın yorgun uyanıp kahveyle uyanmaya çabalaması ben son derece bir patoloji olarak gördüm.
Bizim anlamamız gereken şey kahve bir aslında kırbaç görevi gören içecektir. Uyandırmak için kırbaçlayan bir yöntemdir. Yumuşak ve gayet insan beden sanayına layık bir uyanışı sağlamanın metodu kesinlikle gerçekçi olan çaydır. Kesinlikle e, bir elmadır. Kavrulmamış bir çerezdir. Böyle sabah meyveleri tatlı olmalı. Enerji verir. Temizleyici olmalı. Gün boyunca e, çabalayan o bedenin son derece kan akışı yavaş kaldı ya. Kan akışının yavaşlamasından kaynaklanan o yeni hareketlenmek için bol sıvılı olmalıdır. Dolayısıyla bir insanın kendine yapacağı en kötü davranışlardan birisi e, sabahleyin diüretik yani idrar söktürücü etkisi olan bir kahve içmek. Son derece yanlış. Çayın da diüretik etkisi yok mu diyeceksiniz. Var ama asla kahve kadar değil. Yani kahveyle kıyaslanamaz. Yani derecelendirildiğinde yani ona bir bile değil yani. Dolayısıyla burada kanı olabildikçe sulandırmaya odaklanmalı. Bunun için ya bir meyve ya meyve kuru kavrulmamış çerez ya da bir çay. Çayla beraber e, vücudunuzun enerjisini en kolay şekilde mesela tereyağı, balla bütünleştirdiğiniz zaman mükemmel bir e, enerji akım yöntemidir. Ben özellikle sınav zamanlarında bunu da not edin. Tereyağı, bal kadar güçlü bir besin bilmiyorum. Çünkü tereyağı balı tutar, e, hızlıca emilimini engeller e, ve yavaş yavaş kana geçişi sağlayarak saatler içerisinde bile güvenli enerji teminine katkıda bulunur. Tabii bunu lifli bir ekmekle bütünleştirmiş olmalısınız. Yani sadece tereyağı bal demiyorum, yanlış anlaşılmasın. En güzeli de bence havuçla çok iyi gidiyor. Deneyebilirsiniz. Ee, bu kahve ve çay e, konusunda kahvenin gerçek saatini bana soracak olursanız öğleden sonra üç, beş, altı gibi yani bu saatlerde insanın enerjisi şöyle bir düşer. Bu gerçekten e, hepimizin günlük hayatta karşılaştığı bir haldir. E, dolayısıyla o enerjinin düşüş o yaptığı şu saat diliminde e, kişinin böyle bir uyandırıcıya, yeniden bir uyandırıcıya ihtiyacı var ama güçlü bir uyandırıcı. Yani çay da iyi demlenmiş, güzel bir çay da aynı işi yapar ki çoğu zaman benim tercihim çaydan yana olsa da kahveyi de hayır demiyorum. Yani kahve içinde içecekseniz en doğru saat dilimi evet o saattir. Kahvenin yanında bir meyve e, kullanırım. Yani bir hurmayı, bir inciri, bir e, kayısıyı, bir e, üzümü kullanırım ve çok da severim ve çok da etkili olduğunu bilirim. Ancak sizlerle bu kahve tüketiminin yanında e, böyle yapabileceğimiz başka ne var sorusunun cevabı, bana sorarsanız arkadaşlar, e, kahvenin az kavrulmuş olanına odaklanmak, yani olabildikçe o simsiyah, e, yüksek ısılarda kavrulmuş, e, akrilamid oranları artmış kahveler yerine daha düşük ısılarda kavrulma gerçekleştirilmiş, daha böyle açık kahverengi kahveleri kullanıp filtre kahve olarak kullanırsanız yapacağınız e, ve içeceğiniz o kahvenin size katkısı da, faydası da, etkisi de çok daha iyi olacağına kuşkum yok. Ben kahvelerde süt kullanımını e, aslında seviyorum. Kahve ve süt birbirine çok da yakışıyor. Ancak piyasada yani süt bulmakla ilgili sorunumuz var. Yani bu beden sarayına layık sütü bulmakla ilgili sorunumuz var. Bununla ilgili manda sütü de olabilir, e, keçi sütü de olabilir, koyun sütü de. Ama bunları bulamadığınızda bu paket sütler ya da süt tozları, kremalarını e, uzun zamandır terk ettim. Aslında zamanında, yani beş on sene önce e, yoğun bir şekilde kullanırken şu anda artık bunları hiç kullanmıyorum desem yerindedir. E, şekerli içmek, şekerli içmek, şekersiz içmek konusunda da şöyle değineyim. E, evet, ben şekersiz içtiğimi e, söyleyeceğim. Ancak insanların şekerden ürkütüldüğü kadar konunun şeker olmadığını size itiraf edeyim. Problem şekeri yönetmekle ilgili. Beden fizyolojisinde şekerin açık ve net ne işler yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla şekerin çalışma alanı doğru olursa hiçbir sorun yok arkadaşlar. Yeter ki şekeri lifleyin, yeter ki şekerin emilimini yavaşlatın, yeter ki şekeri doğru kullanabilir olun ya da dozunu düşük tutmayı başarın. Bizim derdimiz bu. Yoksa şekersiz bir yaşamı bir insana dayatmak ne sürdürülebilir, ne gerçekçi, ne de fizyolojik, ne de yani bunlarla uyumlu değil yani. Düşük dozda bir insanın şekerli bir çay içmesi de, şekerli bir kahve içmesi de bence asla patolojik değildir. Yanlış bir davranış değil. Yeter ki bunu doğru yönetip biliyor olduğunu. Mesela düşünün, kişi günde yirmi bardak çay içiyor. E her birine iki kaşık, iki adet şeker atıyorsa işte bu adam ya şekeri azaltmalı Veyahut da içtiği çayı azaltmalı. Başka türlü bu kadar şekeri vücut tolere edemez. Bu kadar şekeri yönetemez. Yönetir yönetir ama bedelini sana da ödetir. Dolayısıyla buradaki bağlantıyı doğru kurmalısınız. Yoksa şeker öcü değildir, korkunç değildir. Şekeri yönetememektir korkunç olan ve problem olan. Dolayısıyla şekeri yönetmekle ilgili daha fazla bilgiye ihtiyacınız olduğunu farkındayım. Bu konuyla ilgili de e, sizlerle paylaşacağım çok sayıda aslında videolar var. Daha da inşallah gelecek. Evet, sizlerle bu kanalda bir mektep duygusu içindeyiz. Bir mektepte sizlerle aynı sıralarda oturuyor ve bu konuları sohbetini yapıyoruz. Umarım ki keyif alıyorsunuzdur ki bunu çok önemsiyorum. Umarım ki bir şeyler öğrendik diyorsunuzdur ki bunu motivasyona kabul ve e, görmek istiyoruz. Lütfen yorumlarınızda yönlendiriniz bizleri. Daha iyi videolar için neler mümkünse katkınız olsun ve sevdiklerinize paylaşıyor olarak da bizleri motive edin. Daha geniş, daha doğru, daha e, bizi anlayacak insanlarla buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.